Bu zarfları üzerindeki isimlere göre dağıtacağım. Adını söylediğim kişiler gelip zarfını alacak. Anladınız mı? İlk isim Selim. Oraya geç. Mümtaz Han. Gülbadan.
Gülbadan. Geliyorum efendim. Teşekkür ederim efendim. Size ilelebet minnettar olacağım. Bana burada iş vererek sarayın itibarını da yükselttiniz. Ama Kabil'in çok sıcak olduğunu duymuştum ben.
Sus! Yeter bu kadar. Çok konuşuyorsun. Hadi.
Hı? Ben bir tek sizin karşınızda eğiliyorum, diğerlerini azarlıyorum.
Kim güldü? Kim güldü? Adını söyle.
Beni dinle. Girmene izin vermeyeceğim. Git, kaybol. Kaybol şimdi. Hayır, git buradan. Defol, hadi.
Bu gülen o olmalı. Geçen gün beni madende rahatsız eden şişko adam bu. Ona bir ders vereceğim. Bunu çok mu komik buldun? Bekle. Randevunu hemen iptal edeceğim. Bana adını söyle.
Aman Allah'ım, ben mahvoldum. Efendim, bir adım yok. Ben anonim biriyim. Benim bir adım yok. Kimliğim bile yok. Kimliğim bile yok.
Saçmalamayı kes ve adını söyle.
Evet söyleyeyim efendim, onun ismi Cino.
Seni aptal çocuk. Efendim, haklısınız. Bunu neden yaptığınızı biliyorum. Ama efendim, bu yaptığım ilk ve son kez oldu. Beni affedin.
Aa, evet efendim, bir daha böyle hata yapmayacak. Kusuruna bakmayın lütfen. Biraz çocukça davrandı. Onu affedin lütfen.
Lütfen beni affedin.
Peki. Peki Cino. Buraya gel ve zarfını al.
Sağ olun efendim.
Feyyat Munazır, Şoyib Ali Khan, Refik Ahmed. Şimdi sadece iki zarf kaldı. Alaaddin ve Alaaddin.
Allah'ım bana yardım et. Sarayda iş bulamazsam babamın gerçeğini öğrenemem. İnsanlar annemle alay eder. Annemin onuru senin ellerinde. Lütfen Allah'ım yardım et.
Ve şimdi Kabil ofisine girecek kişinin adı...
Aman Allah'ım, zarflar!
Canım abim Mustafa.
Sana söylemem gerek Ruhsar. Kaytarmanın da bir sınırı var Ruhsar.
Yine ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Ne yapmamı bekliyorsun? Evdeki hiçbir işi tamamlamamışsın ve üstelik buraya gelmiş her yerde uğursuz ve hain olan kocanın resmiyle dolaşıyorsun. Üstelik benim kocam neredeyse kendini öldürtüyordu.
Zaten şu an yarı ölüyüm.
Her şeyi yarım yap zaten.
Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ki?
Bilmiyor musun? Melekler hayatımı almak üzereydi. Allah şükürler olsun ki bu cadı... Affedersin, demek istediğim Naznin oradaydı. Melekler onu görünce kaçtılar. Naznin sayesinde hayatım kurtuldu. Ama senin sayende bacağım kırıldı.
Eğer benim yüzümden bir şey olduysa ben o zaman özür dilerim.
Boş versene.
Yılan!
Yılan mı?
Yılan!
Nerede?
Yılan mı?
Nerede? Nerede? Nerede?
Çekil şuradan.
Ne? Ha? Nerede?
Yerde aramana gerek yok. Yılan senin kalbinde ve zehri ise niyetinde.
Bacağın şu an ne durumda acaba?
Bacağım. Bakın iyileştim. Millet bu inanılmaz bir mucize. İyileştim. İyileştim.
Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Yapabilir misin?
Sakın hemen sevinme Ruhsar. Çok zeki olduğunu düşünebilirsin. Fakat sana hemen bir ders vereceğim. <laughs> Mahvolduk. Hayatımız mahvoldu. Ruhsar hepimizin hayatını mahvetti.
Aa, Naznin, ne oldu? Bu kadın şimdi ne yaptı söyle.
Söylenecek ne var? Hayatımızı mahvetti. Şimdi de kocasının resmini düzeltmek için buraya geldi.
Aman Allah'ım. Bir de zavallı kocasının resmini gösterdi bana. Kendi hayatı mahvoldu, şimdi de bizimkini mahvetti.
İnsanların saçları uçar gider, benim ödülüm uçtu gitti. Gece gündüz çalıştıktan sonra aldığımız ödül havada uçmak oldu.
Abimin işi suya battı baksana. <laughs>
Hey, ver onu! Islanmalarına rağmen zarflar iyi durumda.
Efendim, mektupta hangimizin adı yazıyor acaba?
Aman Allah'ım. Mektupta yazan isimler silinmiş. Ama bu işin bitmesi gerekiyor. Bu kırmızı zarf.
Senin.
Ne?
Kaybetti.
Beyaz olan da senin. Prenses, siz... Ne oldu? İyi misiniz?
Evet Ekber.
Tamam, iyi.
Memur Ekber.
Evet.
Saraydaki işlerle ilgili zarfları dağıttın mı?
Evet prenses, hepsini dağıttım.
Peki ya Kabil'e gönderilecek kırmızı zarf?
Evet prenses, o zarfı da gönderdim. O işçi Kabil'deki işi aldığı için çok mutluydu. Hem de çok.
Tamam.
İzninizle prenses.
Evet, evet. Haklısın. Madendeki o kazada bacağımı kırdım. Yani hiç kan çıkmadı. Ama kemiğim biraz kırılmış galiba.
Kırılsaydı kan çıkardı zaten. Ama ondan sonra ne yaptıysa... Çekil. Onu doktora götürmem gerektiği için kirasını vermesini istedim. Ama ne yaptığını sormayın. <laughs> Defol buradan dedi. Sen kimsin? Bize küfür etti ve çok kötü davrandı. Ve ne dedi biliyor musunuz? Naznin, kim olduğumu biliyor musun? Ben Ömer'in karısıyım ve asla kira ödemem.
Görüyorsunuz bize nasıl davranıyor. Hainin karısının nasıl davrandığına bakın.
Kocası krallığa ihanet etti. Bir kaçak oldu ve karısını da geride bıraktı o adam.
Hepinize yemin ederim ki Rusların yerinde başka biri olsaydı eğer utançtan Bağdat'ı terk ederdi. Ama ona bak. Pazarda hiç utanmadan öylece dolaşıyor.
Bir de gelmiş, hainin resmini taşıyor.
Yenge!
Millet, bence bu tablo sorunun temel sebebi. Eminim Ruhsar dün bunu yanında götürmüştür.
Yasemin! Seni asla geride bırakmam. Sen benim arkadaşımsın. Gerçek arkadaşlar birbirini asla terk etmez. Kurtulduk Yasemin. Yangın söndü. Kurtulduk artık. Sen
Seni ne kadar çok aradığımı biliyor musun? Ama sen hiç geri dönmedin. Beni dinle maskeli hırsız, benimle oyun oynamayı bıraksan çok iyi olur. Bir anda durduk yere ortaya çıkıyorsun ve aniden ortadan kayboluyorsun. Yeter artık.
Sen aklını mı kaçırdın? Ne saçmalıyorsun? Üstelik senin ne işin var burada? Saraydan bir şey çalmaya çalışıyorsan eğer var ya.
Sana ne bundan? Gerçek olmadığını biliyorum. Beni sorgulama ve git buradan.
Hey, sen iyi misin? Senin ateşin falan mı var yoksa? Belki de sabah kahvaltıda çok yemişsindir ha? Doğruyu söylüyorsan şimdiden seni uyarayım. Saraydan bir şey çalmana asla izin vermem. Özellikle de Prenses Yasemin'den çalmana.
Seni rüyamdan kovmak hiç kolay değil. Maskeli hırsız, şimdi gözlerimi açacağım.
Ama...
Tamam mı? Ve gitmiş olacaksın. Gözlerimi açacağım, yok olacaksın. Aa, kolumu acıttın. Aa!
Ne bağırıyorsun be?
Buradasın hala. Buradasın.
Aa, canımı acıttın.
Sen gerçeksin. Ne işin var burada? Rüyamdaydın değil mi? O zaman nasıl? Sen.
Hadi ama sakinleşsene. Yeter bu kadar. Lütfen sus artık. Başımın etini yiyorsun şu anda. Rüya görmüyorsun. Uyanıksın, uyanık. Ben neden mi buradayım? Sonunda sarayda bir iş bulabildim. Şu an o kadar mutluyum ki. Mutluluğumu paylaşmak adına seni gönderdiği için Allah'a şükretmem gerekiyor. Al bak.
Sarayda çalışmana asla izin vermeyeceğim maskeli hırsız. Beyaz mektup. Demek sarayda artık bir işin var. Bu mektup neden ıslak?
Ekber'i tanırsın. Şu uzun boylu olan. Son mektupları elinde tutuyordu. Sonra bir rüzgar onları uçurdu ve suya düştüler. Aa, neredeyse bana kırmızı mektubu veriyordu biliyor musun? O an çok şaşırdım ben. Sonra da...
Bu kırmızı zarf senin. Beyaz olan da senin. Bekleyin. Bu senin değil. Bu senin. Beyaz olan senin.
Vallahi vallahi Habibi, işte bu harika. <laughs>
Kabil Kabil!
Ama sarayda bir iş bulduğum için o kadar mutluyum ki anlatamam. <laughs>
Ah Allah'ım. Bu çok iyi oldu. Allah'a şükür Kabil'e gitmedin.
Oraya gitseydim bile kesin geri gelirdim. Oradaki insanlar Kabil diyor. Ben Bağdat diyorum. Bağdat diyorum. Bağdat diyorum. Peki ama Kabil'deki işin kırmızı zarfta olduğunu sen nereden biliyorsun? Peki sen... Hey! Kalk, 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 kalk. Sen ne yapıyorsun burada?
Eğer güneşe karşı gözlerini kaparsan hava kararmaz. Aynı şekilde bir yalan da asla gerçeğe dönüşmez. Bütün Bağdat kocam hakkında yanlış şeyler söyleyebilir ama gerçek asla değişmez. Benim kocam masum.
Ve kocam hiç kimseye ihanet etmedi, anladınız mı?
Elbette bunu söyleyeceksin. Çünkü senin adın bu hainle bağlantılı değil mi? Bizler bir karar verdik ve bitti. Bu düzenbaz adamın resmi asla Bağdat'ta dolaşmayacak.
Onu görmek istemiyoruz.
Evet, onu görmek istemiyoruz.
O haklı.
O adam hain, tam bir düzenbaz.
Hain. Düzenbazın teki. O adam hainin teki.
Onu görmek istemiyoruz.
İstemiyoruz onu.
Hayır. Bu resim kocamın bir simgesi. Ben yıllardır bu resme bakarak güçlendim. Yenge, bu resim karanlığımı aydınlatan ışıktır benim. Lütfen yapma. Bu resimle hepiniz sorun yaşıyorsanız öyle olsun. Söz veriyorum. Bu resme sadece ben bakacağım. Ve kocamın masum olduğu kanıtlandığında onun hain olmadığı ispatlanacak, anladınız mı? Çünkü gerçek bu. Gerçek bu.
Ruhsar'ı bu halde görmek kalbimin içinde bir yangını körükledi adeta. Ve kalbimdeki yangın ancak hain olmadığımı kanıtladığımda sönecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.